Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mucizevi Teoriler ablası. Bugün sizlere yakaladığım çok güzel bir ayrıntı söyleyeceğim. Çok heyecanlıyım gerçekten, siz de bayılacaksınız ayrıntıyı görünce. Ayrıntı Kara Aşk Meleği bölümünden geliyor biliyorsunuz ki. Ay, çok heyecanlandım. Neyse, kanalımı size göstermek başladı.
Şimdi de Kara kedi ve mucizesi. Memnuniyetle. Sonunda kim olduğunu bulacağım Uğur böceği. Küçük sırrını artık herkes bilecek.
Gördüğünüz gibi bakışı kara kedinin istekli gibi ayrıca gördüğünüz gibi yok oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki gerçek aşk öpücüğü ikisi de karşılıklı olunca işe yarar arkadaşlar. Burada da işe yaradığına göre belli ki Uğur böceği boş değil kara kediye karşı. Evet arkadaşlar, ayrıntıyı gördünüz değil mi? Yakaladığım ayrıntı buydu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve sizin de yakaladığınız ayrıntılar varsa yorumlara yazmayı unutmayın.